Ayşe Hanım Kayseri'den. Ayşe Hanım hoş geldiniz. Alo.
Sa Alo, sağ olasın, hayırlı yayınlar.
Buyurun.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Hocama sorum şu, Mustafa hocam, benim oğlum vefat etti, üç sene oldu.
Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mekan cennet olsun.
Şöyle hanımı aldattı.
Evet.
Hanım aldattı, oğlum da ayrıldı. Ayrıldıktan sonra da hazmedemedi, gitti. Konuşuyum, bu benim öz arkadaşıydı, arkadaşım diye. Oraya vardığımda da tartışıyorlar. O oğlum öldürdü orada tartışışın.
Kendi arkadaşı.
Kendi arkadaşı. He, arkadaşı.
Arkadaşı arkadaşın canına kıydı yani.
Şimdi ben, evet, benim oğlum onunla tartışıyorlar. Benim yuvamı dağıttık arkadaşım ne deyin.
Allah Allah.
He, vefat etti oğlum. Şimdi ben sürekli her namazımın ardında beddua veriyorum. Yani doğru mu yanlış mı? Allah'ım ananız geline de oğlan bu öldürene de ananız benim yediğim ekmekten yesin diyorum. Sürekli beddua veriyor. Bu doğru mu yanlış mı?
E, katil cezaevinde değil mi Ayşe ablacığım?
Bir de oğlum şehit sayılır mı?
Katil cezaevinde değil mi?
Yok, hiç çatmadı. İş yerinde bastı diye hiç çatmadı. Hemen çıktı.
Ha, dışarıda. Tabii buna siz de onu görünce üzülüyorsunuz.
He. Onu görünce he üzülüyorum yani. Onda oğlanı göremiyorum da gelin de ayrı zaten. Sürekli bir beddua veriyorum. Beddua vermem doğru mu yanlış mı? Sürekli ağlıyorum bana nasıl yani bir.
Tabii ateş düştüğü yeri yakar. Senin acını ancak sen gerçek manada hissedersin. Canı yanan, zulme uğrayan, masum bir cana kıyılmış beddua hakkımızdır bizim.
Evet.
Allah onlara da daha beterinden versin diye söyleyebilirsin. Hiçbir sakınca yok.
Amin.
Hiçbir sakınca yok. Ya, ya Rabbim e, benim evladımı elimden aldılar. Sen de onlara şöyle yap diyebilirsin. Bunun hiç sakıncası yok anacığım. Allah yardımcın olsun. Acını hafiflesin.
Amin, amin, amin kurban olayım.
Ee, peki
Şey sayılır mı benim oğlum? Bir de bunu sormak istiyorum.
yani onu bilemem. Oradaki pozisyon neydi? Kendi canını kurtarmak için mücadele etti de öldürüldü. E, hükmen şehit sevabı alır ama herkes amelleriyle karşılaşacak ve öyle haşrolunacak.
He.
Cenab-ı Hak e, iyi bir yoldaysa inşallah.
Amin inşallah, amin. İkisinin anası da inşallah benim yediğim ekmekte yer diyorum hocam.
Evet. O ne demek? Onu pek anlamadım ya. Benim yediğim ekmek.
Yani benim acımı sen de aynısını yaşa.
Yani ben nasıl gördüysem o acıyı kendi de öyle görsün diyor.
Ama benim yediğim ekmekten ye çok da anlamlı değil anacığım ya. Sen ma kinayeli konuşuyorsun ama yani benim tattığım acıyı sen tat
Öyle.
Evet.
Ha?
anlamında öyle söyle.
O anlamda.
Yoksa senin yediğin ekmekten ye o çok manalı değil.
Evet. Ha?
Ya o zaman normal ekmek olur zahiren bakarsan, değil mi?
Benim tattığım acıdan tatsınlar, onun için diyorum hocam.
Heh. Öyle o öyle söylersen olur. Peki, Allah yardımcın olsun.
Peki.
Başka soru var mı?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Hadi Kayseri'ye selamlar, sağlık, afiyet diliyoruz.
Selam olsun. Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Amin, amin.
Hayırlı günler diliyoruz.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.